Merhaba arkadaşlar, ben CastleCudle ve bir Hypixel tanıtım videosuyla daha beraberiz. Evet, sorun oluşmazsa Hypixel serverine gireceğiz. Neden burada başladım? Neden Hypixel serverinin içine başlamadım? Çünkü başladığınız zaman donuyor bilgisayar, bir şeyler oluyor. Ve başka şeyler de oluyor. Falan filan. Evet. Evet kedicikler. Aa, bu yeni eklenmiş. Aa, girebiliyorum. VIP'ler için sanıyordum. Ne işe yarıyormuş? Aha, ben bunu yeni öğreniyorum. Tamam o zaman. Bu bölümde böyle olsun. Güzel bir şeyse güzeldir. Girelim şuna mesela. Ne işe yarıyor? Vampirzi. Büyük ihtimalle adamları falan ısıtıp bir şey yapıyoruz, ısıtıyoruz falan filan. Çok fazla kişi var. Kasıyor. Kasıyor. Kasıyor dedim sana. Ne yapıyorsun orada ha? Ye, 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 ye. Ne yapıyorsun ha? Kim doyar sana kim? Türk var mı diye yazayım bari. Neredesin? Neredesin Türkiye? Ne? Aha, altınımız var. İçinden geçemiyor muyuz? Ben sanki bunun içinden geçtim gibi geldi de. Nereye gidiyoruz şimdi? Altın ne işimize yarayacak? Sen benden misin? Kimleri öldürüyoruz abicim? Ne bu? 20, 25 gold. Aha. Ne kadar gereksiz. Ay, ne oluyor? Çok ses açık. Aha, sen kimsin? Ay. Sesi biraz kısayım. İçerine bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Hadi gidelim o zaman. Ne yapıyorsun burada oğlum sen? O yukarıda canın şey çok güzel olmuş. <coughs> Öl. Ben mi öldürdüm seni? Kim Oha. Ne vuruyorsun?
Ne vuruyorsun sensei? Ben mi öldüm? Kaç can var? Ha, ben öldürmüş olabilirim. O kadar da muhteşem bir oyun olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir garip. Şimdi ben de mi vampir oldum? Ne oldu? Ne ısırdım, ne yaptı? Ne yapmaya çalışıyoruz biz bu vampirlere? Peşinden geliyorum dostum. Üf, bu kadar karanlık olmasa çok daha güzel bir oyun olacak. Uf, koşamıyorum. Aa, sen kimsin? Öldür beni. Ben de vampir olmak istiyorum. Olamıyor muyum? Öldür beni. İstiyorum ben vampir olmak. Hey. Vampirim. Evet. Hiç şık durmamış ama vampirim sonuçta. Hihi, vampirim. Vampir olmak ne kadar güzel. Etrafı çok rahat görebiliyorsun. Aha, öldü biri. Buraya gitmek istiyorum. Vampirlik dostum. Vampir olunca hayat bir başka. Vampirler nasıl çıkıyor buradan? Vampir. Korku salmaya gidiyor. İşte vampir olmanın eğlencesi başka. Sen kimsin ya? Baskın! Git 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 git. Kaçtım kaçtım kaçtım. Blood. Oh, kırmızı falan da var. Güzel. Ha, kılıç. Alamıyor muyum? Kandan alıyorum. Saçma saçma şeyler. Geç. O ordu gidiyor. Herhalde vampirken ölenler de bunlara katılıyor. Ah, sen kimsin oğlum? Uçabiliyor muyuz? Sen nasıl uçuyorsun? Ha, onun üzerine çıkmışsın. Yazık oldu, öldü. Siz zombi mi oldunuz? Ay, çok şekerler. Aha, beni öldürdüler. Aha, öldürdüm. Ah, hala vampirim ama. Korku salmaya gidiyorum. Neden? Ha, Blood. Orada tamam. Ben Survivors'ları 56 sandım. Hey.
Git git git. Baskın. Geberin. Siz de bizden olacaksınız. Siz de bizden. Ah ya. Ordumuz ilerliyor. Vampir ordusu. Ben şu alttan gideceğim. Vampir ordusunun gücünde eğilin. Pislikler. Vampir ordusu. Vampir ordusu. Bu da vampirin kütüphanesi. Ha ha. Ay. Buraya çıkılabiliyor mu acaba? O zaman ay. Ne oluyor? Keşke zombi olabilsem. Çok güzel bir his olmalı. Zombi olmak. Survivors çok az geldi. Neredeler? O kadar az ki hiç kimseyi göremiyorum. Bu kadar da az olur mu? İnsan bir üresin ya. Neden üremiyorsunuz? Acaba araya düşsem çıkar mıyım? Çıkamam herhalde. Zaten düşemiyorum da. Hey, İnsan arıyorum. Ha, çıkabiliyormuşum. İnsan. Bana verecek insanınız var mı? Kılıç falan var. Her yer zombi kaynıyor. Bana verecek insanınız yok mu dostum? Biraz insan alabilirdim. Bir parça. Bir tutam insan. Bir tutam insan alsaydım. Ben biraz savaş istiyorum. Buradalar mı? Burada kimse yok. Çatıya çıkmış olmasın? Şu an bir videoyu birleştirdiğim için biraz kasıyor. Çatıdakilere bakalım. Bak aha şurada olabilirler. İyi, downfall yok. Downfall'umuz yok. Down damage veya fall damage. Fall damage, evet. Fall damage'imiz yok. Üf, etraf zombi kaynıyor ya. Allah öldü. Oradan geldi ses. Ölüm sesi. Aslında ölüm sesi değil, ölüm şimşeği. Burada biri var mı? Öldürmek için istediğim. Aha bu ne? Lan ne yaptınız buraya?
Uf, çok şık olmuş ama. Of, bir tane Survivor kaldı. Keşke sonuncusunda beni öldürebilseydim ama. Nerede ki bunlar? Vampir olma şerefine eriştim. Ve çok kasıyor. Neredesiniz? Ve öldü galiba. Bir şeyler oldu. Of of, neredeler bunlar? Merhaba arkadaşlar. Falan diye giriş yapasım geliyor. Aha, attım ben onu. Aha, attım galiba. Bir şey oldu. Aa. Hi, çıkarayım. Beni normal insan gibi görsünler. Çıkalım buraya, öyle karışayım. Aa, şu an görünmez olmuş oluyorum. Bir tane daha oynayalım hadi. Nerede oynasak? Biz Crush'ta mı oynamıştık? Crush'ta mı oynamıştık? Nerede oynamıştık? Biz galiba Crush'ta oynamamıştık. Beach'te oynamıştık. Bir Crush'ta oynayalım o zaman. Yani. Map by Mithirinda. Bana map gönderin. Ben de sizin maplerinizi oynamak istiyorum. Tabii ki de bunları bu adamlara demiyorum. Bu adamlar zaten mapleri her yerde. Ben size diyorum. Beni izleyen tüm Türkiye'ye ve Türk olmayan herkese. Dilimi anlayabiliyorsa. Anlayabiliyorsa anlasınlar. Güzel olur. Ona da bana map göndersin. Chest, chest, chest. Açamıyor muyum? Ne kadar saçma bir oyun. 25 golüm var. VIP, VIP, VIP. Oh. Ne kadar para istiyorsun? Knockback. Bir stone. Ben bir elmas alsaydım. Aa, şunu alayım o zaman. Alamıyorum. Her yerde kanlar var. Tabii kan olarak normal şeyler. İlk kişi öldü bile. Ah, midem bulanıyor. Ah, Nausea geldi bana. Ve başka şeyler de. Hadi herkes buraya. Yeneriz. Alırız. Alırız adamım. Alırız hadi. Beyler. Beyler düşünün. Taşının. Bir şeyler yapın. Hadi beyler. Herkes buraya. Dalan var mı bize ha? Gelin gel gel. Dalıyor musun oğlum? Gol. Üf, kör olmak istemiyorum ya. Blindness neden veriyorsun bana ya? Blindness neden veriyorsun? Üf, hiç sevmem blindness. Aha. Bir şey mi attı bana? Aha. Pislik yapıyor. Ah! Hayır. Dayanacağım.
Hayır. Hayır. Yardım et bana kanka. Uf, kurtuldum. Sonunda. Ay evet, canım dolmuyor herhalde. Bir oh. Bir şey oluyor. Öldün mü kardeşim? Hii. Ah, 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 ah. Evet, gidelim. Evet, biz şeyde oynamamışız. Village'de oynamışız. Burası çünkü farklı bir yer. Biliyorum. Oh. Çok güzel. Evet. Bir ev var. Ona saklanmıştı herkes, bakalım. Bu eve saklanmışlar. Gir. Dal. Oh. Baskı. Gidelim o eve. O eve gidelim. Bu el bizim. Kaç? 55 blood'um var. 63 blood'um var. Eşittir 50 blood. Ben bunu istiyorum. Oo, bir şeyler oluyor. Belki insanların olduğu yerde aldığımız zaman belki insanları öldürecekti ya. Boşu boşuna aldım burada. Bulutlarım harcanıyor mu? Neredeler bizimkiler? Bir adamlar falan. Ya kayıp mı ettik? Kazandık mı ya? Üf, neden kazanıyoruz? Ben görünmezim. Fark ettiniz mi? Uhu. Beni göremiyorsun. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Herkese oyun kutusundan hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın.